Öncelikle onunla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Ee, biz burada eğitimciler ve birçok farklı, e, çocuk alanındaki uzman kişilerle birlikte bir platformun içerisindeyiz. Amacımız, e, çocuğumuza en iyi eğitimi vermek veya çocuğumuza en iyi bakımı vermek değil, çocuklarımızın dünyasına yolculuk etmek, çocuklarımızı tanımak, e, tanımadığımız birisinin hayatına, e, eşlik edemeyiz. Tanımadığımız birisinin yaşantısında, e, nelerin önemli, nelerin önemsiz olduğunu bilemeyiz. Onun için biz çocuklarımızı tanımak için buradayız. Çocuğumuzu nasıl tanırız? Çocuğumuza nasıl bakmalıyız? Çocuğumuz ne hisseder? Çocuğumuz büyürken, e, nelerle karşılaşabilir? Bunlar amacımız. Yoksa çocukları, e, en iyi eğitimi vermek, en iyi bilgileri aktarmak değil, çocuklarımızın büyüme, e, büyümesine eşlik etmek bizim amacımız. Biz bu platformda buluşurken Zeynep Hanım bana geldiğinde en çok keyif aldığım nokta bu olmuştu. Evet, çocukların büyümesine eşlik etmek istiyorum. O zaman bu platformda bunun için varım.